Bu güzel yaz akşamında beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Keyifli bir gece yaşayacağız inşallah. Her gecemizde olduğu gibi. Önce biraz efkarlanalım, sonra neşeleniriz, öyle değil mi canlarım? Çok öpüyorum hepinizi, korona falan dinlemeden. <laughs> O kadar yani seviliyorsunuz. Haydi bakalım. Hmm. Akşam olur karanlık alırsın. Akşam olur karanlık alır. Efekt oldu. Değiştir. Adana köprü başı, Adana köprü başı. Otur saraya karşı, otur saraya karşı.
Ya Fışkiye, bu evin içinde ne oluyor ya?
Gel beraber.
Ne oluyor kardeşim böyle şey yapar? Allah aşkına, what is the home, the here, the what?
Şarkı söyleyeyim Hıdır.
Ya Fışkiye sen niye türkü söylüyorsun ya? Kapının önünden cenaze geçiydi. Cemaat tabutu bırakıp kaçtı gitti ya.
Aman kız niye kaçmıştır bileyim mi? Lan bu karının sesi ne kadar güzel, nereden geliyor? Gidelim de yakından dinleyek diye. Kız gelin gelin buradayım anam.
Ya ne milleti çağırıp duruyorsun gerizekalı? Millet dışarıda koronadan kırılıyor, sen millete gelin gelin değilsin ya.
Seni bir şarkıyla uğurlamak isteyeyim Hıdır. Çünkü kafamı şişirdin, yeter. Adana köprü başı, Adana köprü başı. Ömrümü yaşa lan. Gençliğim çünkü şu halime bak ya. Yedirdin yedirdin yedirdin.
Vallahi billahi yoruldum.
Şu an bak her şey buruşuk. Gözüm de görmüyor bunun köpekliği yüzünden.
O ne lan? Sen ne ötülüyorsun kız?
Yeter artık, yeter yeter.
Sen niye benim pijamalarımı ütülüyorsun? Dışarıya yollayın beni buruşuk buruşuk gömlekle pantolonla benim pijamalarımı niye ütülüyorsun? What is the home, the here, the what?
Aşkım bunun çok basit bir açıklaması var. Ben evde sürekli seni yirmi dört saat pijamayla görüyorum. Dışarıdaki pantolondan bari. Ayrıca sana bir soru sormak istiyorum.
He.
Lütfen bütün açık yürekliğinden cevap ver çünkü sen benim kocamsın. Ben bu evi akşamdan sabaha kadar silip süpüreyim mi? Yalansa yalan de. Ben bu evde çocuklarım ve senin aç karnını doyurayım mı? Akşamdan sabaha kadar yalansa yalan de. Ben bu evde yatakları toplayıp her gün her Allah'ın günü yıkayıp süpürmeyeyim mi? Yalansa yalan de. Soru gelsin. Ben daha ne yapayım Hıdır? Aha böyle kalırsın. Hadi canım.
Sen elektriğe ne kadar zam geldi biliyor musun ya?
Bilmeyeyim. Ne kadar?
Yüzde otuz geldi. Yüzde otuz. Allah'ım vallahi ter bastı şu anda. Vallahi billah ter bastı ya. Yüzde otuz zam mı olurmuş kardeşim ya? Buna da başladım. Ama bitiremiyorum. Çünkü neden? Vaktim yok, doluyum, yoğunum. Of. Lütfen sulanma.
Şşş.
Kırgınım.
Aşkım.
Kırgınım.
Neden bugün bu kadar pesimistsin?
Pesimist ne kız?
Seni küçük aptal.
Sen ne oldu? O ne kız?
Pesimist, pestilin basılmış hali. Hiçbir şey bilmeyin. Seni küçük salak. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet aşkım.
Ha.
Şimdi kendini bağ bırak.
He.
Neden bugün bu kadar? Ee, yani bakış açın çok farklı. Her şeye çok negatif bakıyorsun sevgilim. Yani biz senden karı kocayız. Evlenirken birbirimize nasıl bir söz verdik? İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, akıl sağlığında, yokluğunda. Yani karını açılabilirsin, bana anlatabilirsin, benimle paylaşabilirsin. Bak ne diyeyim, istersen seninle bir psikoloğa gidelim.
Bar- beni Barış Muslu'ya götür.
O kim be?
Benim amcamın oğlu psikolog.
Her neyse. Gidelim bir psikoloğa, içini dök, rahatla. Bütün travmalarını, bütün her şeyini anlatabilirsin ona. O da bana anlatır, bir şekilde hallederiz sonrasında, öyle değil mi canım? Hadi arkana yaslan biraz rahatla.
Gerçek.
Ah canım benim, ben senin karınım, bunu sakın unutma. Bak gözlerime, gözlerime bak. Evimin direği, hoyrat deli o anım. Bazen dağlara taşan bir sel, bazen kendini aşan bir yel. Allah'ım, ne kadar da çelişkili.
Ah ah boş boş konuşuyor. Sen ne gerizekalı çıktın ya.
Gözlerindeki o ürkek ceylanı bir tek ben mi görüyorum acaba? Deli o anım. Ay kurban olurum ben sana. Bu kulunçların neyim nasıl kasılmış? Neden bu kadar stres yapıyorsun sen ya? Bak ben üzülüyorum ama bu halına. Bak ne diyeyim, ben sana güzel bir ayak masajı yapayım mı? Gel. Gel aşkım sen. Sen kendini bana bırak, teslim ol bana aşkım benim.
Parmak uçlarından başlayacaksın.
Bakalım.
Aşağıdan yukarıya doğru çık ne olursun.
Hıdır.
Ee,
Baş parmağın dışarıda.
evet. Dört tane daha var. Onları yatak odasında göstereceğim.
Ay Allah'ım bana bir ateş bastı şu an libidom. İnanır mısın tavana çıktı. Sen bana Allah'ım sabır ver ki ben akşam olana kadar Hıdır'ın koyununa girene kadar saatleri dakikaları sayarken sabırlı olam. Allah'ım ben geceyi nasıl bekleyeceğim? Bu adamın koyununa girmek için saatleri dakikaları nasıl sayacağım? Sen bana sabır ver.
Geceyi beklemeye gerek yok fışkiyem gel.
Oy! Köpek! Üstüme atlamak için bahane arayayım değil mi? Gündüz gece fark etmeyin sapık seni. Ayağını leş gibi kokuyor burnuma da. Ay! Resmen tiksindim.
Kus kus.
Benden bir süre uzak dur.
Kus kus içindekileri kus. Fışkıye bunlar ne ya? Bu ne kız? Bu ne? Bu, bu, bu ne? Bu neyse o ne? Ne olur bir, bir etrafında bir dönebilir misin? Bir kuvvet at.
Lan!
Bak önünde arkanda aynı fışkıye.
Ya yeter Allah aşkına, sabah uyandığından beri yok pes yok be. Ben seninle uğraşamam artık. Resmen tiksindim. Aha da karnım acıktı. Bileyim stres olunca karnım acıkıyor. Ben gidem kendime mutfakta güzel bir şey yapayım. Oturan bir güzel yiyeyim, stresim gitsin. Sen de benden bir süre uzak dur. Vallahi gıra geldi ha.
Git ya. Şuna bak ya, şuna bak Allah aşkına ya. Kedi arkadan şeyi arkası geç gidiyor.
Ben dünyanın en güzel aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Leyla'yı, Mecnun'u, Aslı'yı Kerim'i.
Eh, Fışkıye lütfen şarkı söylemesen olmaz mı ya?
Olmaz.
Neden?
Çünkü türkü yarışmasına katılacağım. Çalışayım.
Allah Allah! Yahu Fışkıye, geçen sene ben söylemezsem olmaz diye bir yarışma programına katıldın. Program yayından kalktı ya.
Allah Allah!
E evet, bir sürü insan senin yüzünden işsiz kaldı ya.
Allah Allah!
Allah Allah! Şu andaki ülkedeki işsizliğin tek sebebi var, o da sensin.
Eşek!
E, gerisini getir, haydi. Gıcık ötlü. Gıcık ötlü.
Bana bak bak! Sesini kes, otur.
Ne sesimi kesi kesmeyeceğim. Gıcık ötlü.
Ben dünyanın en güzel aşığı olabilirim.
Ne olursun söyleme ya. Ayla bunu çok güzel söylüyor. Lütfen sen söyleme.
Söyleyeceğim.
Söyleme.
Söyleyeceğim çünkü O Ses Türkiye'ye katılacağım.
Kat katılamazsın.
Çalışmam lazım. Katılacağım.
Katılamazsın.
Katılacağım.
Ya bir bildiğin var elbet, katılamazsın.
Niye?
Kardeşim Acun aradı beni. Bu sene O Ses Türkiye'yi koymayacakmış T V sekize.
Niyeymiş?
Kaldırmış adam. Keyfi keyfi kendi keyfi.
Olsun. Ben de Survivor'a katılırım. Orada dağ bayır aç karnına dolanırken şarkılarımı mırıldanırım. Bütün Türkiye yine benim sesimi duyar mı? Duyar.
Katıl katıl. Lütfen okyanusta birazcık açıl ki, açıl anca çimersin. Köpek balıkları seni yesin de kurtulayım ben diyeceğim ama köpek balıkları seni görse on metre öteden kaçar kurtulurlar yani.
Ba bak ba. Yanında vır vır konuşacağına ya git içeride otur ya da sesi kes.
Zaten sana ayırmış olduğum süre bitti. Seninle uğraşamayacağım. Sana bay bay yaş.
Yürü git. Köpek. Her lafın içinde.
İşi gücü dedikodu yapmak yani. Ne? Fışkıye! Kumanda nerede kız, televizyonun kumandası?
Ne bileyim nerede? Koyduğun yerdedir.
Çemkirme.
Bak, aha, görmüyor musun televizyonun üzerine kalk.
Ben nereden göreceğim onun orada olduğunu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Resulallah ya. Haberleri açacağım, biraz haber bakacağım. Hı. Hı. Bak, bu herifin haber sunuşunu çok beğeniyorum, çok cesurca. Yalnız bir tek şeyini sevmiyorum, cümlenin içine giriyor, nasıl çıkılacağını bilmiyor. Sana şöyle anlatayım ben. Ben seninle evlendim, nasıl boşanamıyorum? Öyle bir şey yani.
Beğenmişsen ne izleyin salak.
Allah aşkına ayıp ya. Herifin suratına televizyonu kapatıyorsun, ayıptır ya.
Ne?
İstersen o kalan üç taneyi gösterebilirim.
Ay canımın içi, sen hala orada mısın? Çok teşekkür ederim, çok sağ ol ama hiç goresim yok.
Onunu birden görmek istiyordun, hatırla. Ben saklıyordum, sen göreceğim diye tutturuyordun. Ben saklıyordum, sen göreceğim diye tutturuyordun. Şimdi üçünü bile görmek istemiyorsun.
Öyle.
Demek ki ilişki bitmiş. Finish'ini görmüşüz.
Aynen öyle.
Ama üç tane var orada. Üç. Beğen beğen al.
Hıdır sus, istemeyeyim dedim ya, üstüme gelme. Ayrıca az önce o iki parmağın leş gibi kokuyordu. Burnumun direği kırıldı. Diğer üçünü düşünmek bile istemeyeyim. O yüzden hayır, ısrar etme.
Ben seni son günlerde çok agresif görüyorum ya.
Yürü şöyle.
Seni gidi minnoş.
Hıdır rahat dur.
Vallahi minnoşsun.
La git, elle bile yakışmıyor. Manyak beni taklit ediyor yakılınca. Git hadi.
Seni buradan değil de şuradan görmeyi çok istiyorum. Çünkü senin bu dişin çıkıntı ya. Onun başka bir tatlı yani.
Sen kaşınıyın, sen az dur sen.
Ya şurası daha hızlı uzuyordu. Sayende durdurdun yani. Aşkım bak istersen gideyim ben bir köpüklü köpüklü köpüreyim, her yerimi yıkayayım. Her yerimi yıkayacağım. Sana söz. Kız nasıl bir köpük almışsın kız. Vallahi ben var ya o köpüğü bir kafama döküyorum. Köpürüyor köpürüyor köpürüyor. O köpük böyle vücudumdan aşağıya süzüldü gitti. Aa! Bir baktım delik tıkanmış. Ben tekrar gittim onu ayağımla şöyle pışt pışt yaptım açtım. Tekrar köpürüyor şey yapıyorum. Köpürüyor köpürüyor suyu tutuyorum. Aa! Bir baktım yine tıkanmış. Gene bu iki parmak işe yaradı. Açtım ondan sonra o deliği iki kere tıkamadan vallahi da billahi da banyodan çıkmak hoşuma gitmiyor. Tadını çıkaramıyorum yani. Sen şimdi bu üç parmağı görmek istiyor mu istemiyor mu?
İstemiyorum, ısrar etme.
Şu anda bunlar o kadar kırkın ki sana. Çok kırkın. Bak bunlar kırkın değil bu ikisi. Bak bunlar mesela fıldır fıldır. Ama bunlar kırkın. Fışkıye. Bu üç parmak var ya bu üç parmak. Ha işte o üç parmak anlayan anladı fışkıye.
Yürü git. Manyağa bak. Sapıtık. Ay vallahi kocam var derdim var ha. İçimi şişirdi resmen. Git uyu, ne yapıyorsan yap. Çoraplarını da çıkar. Yatağı leş gibi koktuyum köpek. Ben de açam dizimi. Mis.
Kestik. <laughs> Öyle buyurdu Zerduş. <laughs> Gel Ahmet Çevik gel. Nereye gidiyorsun? Bence güzel bir skeç oldu. Ne diyorsunuz?
Güzel oldu bence de. Ama seyirci bilir tabii yani.
E tabii seyirciye bırakacağız bu durumu. Ee, ne?
Cengiz lan, Yelda bu üç parmağı görmek istemedi. Sağ mı göstersem acaba? <laughs>
Allah razı olsun. <laughs> Yelda istemediyse ben de istemiyorum. <laughs> O zaman şöyle yapalım. Bundan sonraki skeçlerde de seyircimize sorup bu hikayenin, bu iki tane tipin, karakterlerin nasıl e, bir yön izleyeceğini seyircimize bırakalım diyorum. Onların onların fikirleriyle bence bu tip ve karakterler hayat bulsunlar.
Bence de. Yelda Hanım siz beğendiniz mi tipinizi?
Ben Seviyorum. <laughs> Seyircimizin de önerilerini bekliyoruz tabii ki. Bize biraz ilham verirlerse bu bizi mutlu eder. Ee, bizi nasıl görmek istiyorlarsa ona göre hareket ederiz diye düşünüyoruz.
Aynen. Bir de skecin içinde bir yerde bilerek bir hata yaptık. O hatayı bulursanız belki önümüzdeki hafta bu skecin içinde siz de yer alabilirsiniz.
Oo, büyük konuştum.
<laughs> Bundan bizim de haberimiz yok şu an haberimiz.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Görüşmek üzere.